Koronavirüsün yayılmasını engellemek için görüldüğü üzere tedbirler alınmaya ve uygulanmaya devam ediyor. Virüs henüz kontrol altına alınmış değil. Virüsün yayılmasını önlemek için de dikkat edilmesi gereken pek çok nokta var. Toplumun bir bölümü bu kurallara uyarken bir bölümü de maalesef göz ardı ediyor. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Önemli bir stüdyo konuğumuz var. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden Deri ve Zührevi Hastalıklar Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Ertan Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Efendim malum koronavirüsle mücadele tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Türkiye'de de sürüyor ve dikkat edilmesi gereken bir sürü husus var. Evet, çoğumuz bu hususları biliyoruz ama uygulama noktasında sorunlar yaşanıyor. Şöyle bir başlangıç yapalım istiyorum. Herkesin aşina olduğu bir nokta ama çok fazla dikkat edilmiyor. Virüs nasıl bulaşıyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor bu bulaşı önlemek için?
Virüs damlacık yoluyla bulaşıyor. Ve damlacık yoluyla bulaştığı için de ağzımızdan, burnumuzdan çıkan görünmeyen zerreciklerle havadan bulaşıyor ve devamında da giysilerimize, dokunduğumuz eşyalara, elimize bulaşarak biz elden ele veya bu şekilde kişilere bulaştırma riskimiz oluyor.
Tabii bu bilinen ve yanlış bilinen noktalar da var. Özellikle virüs uzunca bir süredir var, koronavirüs ama Covid-19 bu seneye özgü bir türev, değişmiş, mutasyona uğramış bir virüs türü ve bilgiler eksik ya da göz ardı ediliyor bazı noktalar. Virüsün havada asılı kaldığına yönelik iddialar var. Muhtemelen siz de bu iddiaya maruz kalmışsınızdır, duymuşsunuzdur. Bundan bahsetsek özellikle yolda giden bir vatandaş eğer virüs varsa vücudunda hapşırdığı zaman atıyoruz, arkasında da biz gidiyoruz. Bu virüs havada kalır mı? Bir sonraki geçen kişi arkasından geçtiği takdirde bu virüs ona da bulaşır mı?
Bir kere şuna dikkat etmek gerekiyor. Öncelikli olarak maske kullanımı söz konusuysa biz maskeyi potansiyel olarak hastalığı taşıyan kişinin etrafa virüsü bulaştırmaması, sağlam olan kişinin de bu potansiyel olan hasta potansiyel olan kişinin hapşırığından gelen virüsü almaması açısından maskeyi takmasını söylüyoruz. Açık havada da eğer yakın mesafede olacaksak. Ama 2 metreden daha yakın da değil isek aslında bu risk sıfıra yakın. O nedenle kaygılanmaya, korkmaya gerek yok. Bu arada fiziksel mesafe ifadesini kullanmak istiyorum. Çünkü sosyal izolasyon, sosyal mesafe kavramı yanlış bir ifade. Biz fiziksel olarak aramıza 2 metre uzaklığı korumaya çalışalım. Yeterli olacaktır. Özellikle cerrahi maskeyi kullanmak koşulu ile.
Biraz önceki programda bir uzman arkadaşımızı beklerken izledim ve çok yerinde güzel açıklamalarda bulundu. Özellikle yüksek koruyucu özelliği olan bazı maskelerin sokakta vatandaşlar tarafından takıldığına tanık oluyoruz. Bunlar gereksiz ciddi israf ve bu maskelere gerçekten ihtiyacı olan sağlık çalışanlarının bu maskelerin edinememesi ve mahrum kalmasına neden oluyor. Cerrahi maske yeterlidir. Başka maskelere gerek yoktur diyorum.
Tabii birçok ilçede, birçok ilde belediyeler bu noktada maske dağıtımları yapıyor. Her belediyenin dağıttığı maske birbirinden farklı. Renk olarak, yapı olarak siyah olan var, beyaz olan var. Tıbbi ortamlarda kullanılan doktorların, eczacıların kullandığı maskeleri dağıtan belediyeler var. Daha böyle bezden üretilen maskeler de dağıtılıyor. Maske seçerken neye dikkat edeceğiz? Bez olması, yıkanabilir olması, siyah ya da beyaz olması virüsün yayılmasını, vücuda alınmasını engeller ya da arttırır mı? Bir şey söyleyebilir miyiz bu noktada?
Aslında şunu baştan belirttim. Bir, hasta isek başkasına bulaştırmayalım diye maske. İki, hasta değilsek karşımızdakini potansiyel olarak hasta kabul ederek ondan olası gelecek virüslerden korunmak adına ve belli bir mesafede kalırsak aslında maske ikincil kalıyor. Ve maskelerin de özellikleriyle ilgili olarak renginden ziyade dokusu ile ilgili bir daha çok önem kazanıyor. Ve yıkanabilir olmasının da fazla bir önemi yok. Önemli olan gözenekli yapısının virüsü engelleyecek şekilde sıkılıkta olması gerekiyor. Zaten dağıtılan maskelerin, üretilen maskelerin çok büyük bir kısmı bu özelliğe uyuyor. Sadece toz tutucu yanlışlıkla bazen toz tutucu maskelerin günlük yaşamda toza maruz kalmamak adına çalışanların kullandığı maskelerin bu alanda, bu amaçla kullanması sakıncalı. Ama onun dışındaki diğer maskelerin hemen hepsi kabulümüzdür.
Bir taraftan da hükümetin başlattığı bir çalışma, kampanya var. Ücretsiz olarak vatandaşa maske temini noktasında bir harekete bir adım atıldı. Henüz tabii büyük şehirlerde bu maskeler talepte bulunan kişilere ulaştırıldı ama farklı şehirlerde de birçok ilde de maalesef henüz ulaşmış değil. Bir taraftan uzmanlar da evdeki bulunan materyallerle maske yapılabileceğini söylüyor. Özellikle evde bulunan eşarplar, tülbentler, fularlar bu amaca hizmet ettiği söyleniyor. Ne derece doğru, evdeki bir fular ya da eşarpla maske yapabilir miyiz?
Yani çok zorunlu olarak eğer maskemiz yok ise ve dışarı çıkacak isek, çıkmak zorunda isek, böyle durumlarda ve yakın temas, yakınımızda birilerinin olma riski var ise korunmak adına belki sözünü ettiğiniz kumaşlardan, Kaşkollardan, fularlardan 2 kat, 3 kat olacak şekilde kullanılabilir. Ama güvenlik normal sözünü ettiğimiz maskeler kadar olmayacaktır.
Peki kullanılan maskeler, evet, belki en kalitelisini kullanacağız. İnsanların kafasında soru işaretleri de var. Maske kullanılmasına rağmen bu virüs bulaşabilir mi bize?
Sokaktaki insanlar için söylüyorum, sağlık çalışanları dışındaki insanlar için bu risk sıfıra yakındır. Bizim özellikle sağlık çalışanları ne kadar güçlü koruyucu maske kullanırlarsa kullansınlar, virüsün yoğun olduğu ortamlarda kaçınılmaz olarak özellikle COVID-19 hastalarının bulunduğu koğuşlarda uzun süre kalmaları halinde bulaşma riski çok ama çok yüksek olmaktadır. Yani pikniğe gitmiyor bu insanlar, piknikte bulaşmıyor bu insanlara. Maskeye, hatta en kaliteli maskeye rağmen o nedenle servislerde belli bir süre bulunduktan sonra dışarı çıkarlar, üst başlarını değiştirirler, maskelerini değiştirirler ve virüs yükünden arınabilmek için kaçınırlar. Ama sokaktaki insan için bu geçerli değildir.
Sokaktaki insan demişken maskelerin çeşitleri var. Bazı belediyeler az önce de belirttiğimiz üzere eczacıların kullandığı maskelerden dağıtıyor. Bazı belediyeler de siperlikli maske üretimine başladı. Bunların vatandaşa ulaşması için dağıtıma başladı. Dağıtımları da sürüyor. Siperlikli maskenin kullanılmasını öneriyor musunuz?
Günlük olarak sokakta, yolda yürürken ya zorunlu olarak markete veya böyle kapalı yerlere kısa süreli olarak giriş çıkışlarınız varsa siperliğin bir anlamı yok. Sağlık çalışanısınız veya kasiyersiniz. Mesafeye karşıdakinin uymama riskinden dolayı her an şiddetli bir hapşırığa maruz kalma riskinden dolayı kasiyeri anlarım. Eczacı çalışanı, eczanede çalışanı, sağlık çalışanlarını anlarım. Ama diğer insanların, sokaktaki insanların siperliği kullanmaları israftan başka bir şey değildir.
Dün bir tane markette gördüm, ondan özellikle soruyorum. Çift kullanmış, bir tanesinin önüne bir tanesinin arkasına kovan gibi hanımefendinin kafasının etrafı kapalıydı.
Yanlış. Yani gereksiz ve buna ihtiyacı olan gerçekten çok sayıda sağlık çalışanımız var. Biz onları iletmeye, ulaştırmaya çalışıyoruz. O sıkıntı çekiliyor bazı yerler sahada. Ve gereksiz yere sokakta yürürken bu siperlik gerçekten milli kaynağın heba edilmesidir. Başka bir şey değildir.
Evet, ihtiyaç sahiplerine ulaşması için idareli kullanmak gerekiyor.
Evet.
Gereğinden fazla almamak gerekiyor verildiği takdirde bile. Eldivenle ilgili ne söyleyebiliriz? Arkadaşlarımız bir taraftan da ekrana getiriyor. Birçok kişi tedirgin olduğu için iş yerlerinde, ofislerde eldivenle çalışıyor. Pazarlarda da hem alışveriş yapan hem de pazarcı esnafının eldivenle çalıştığını, eldiven alışveriş yapıldığını görüyoruz. Ne derece doğru virüsün yayılmasını ya da bulaş riskini önler mi, artırır mı eldiven kullanmak?
Çok tehlikeli. Yani sağlık çalışanları dışında sokakta dolaşan insanların markete girerken eldivenle dolaşmaları çok sakıncalı. Gerçekten virüs var ise o ortamda eldiven ile tuttuğu zaman ele bir yapışıyorsa eldivene 5 yapışıyor virüs. Ve farkında olmadan alıp yüzüne götürür ise o zaman bulaşma riskini katlıyor. Bir anlamı yok eldiven kullanmanın. Tam tersine zarar veriyor kişi kendine. Ancak poşet eldiven, hani kağıt mendil kullanmıyorsa, poşet eldiveni cebinde taşıyorsa, kuşkulandığı hiçbir yere dokunmuyor ise, kuşkulandığı bir yere dokunacak ve başka bir yere hiçbir şekilde temas etmiyorsa ve elini yıkama için uygun ortamı yok ise belki poşet eldiveni peçetenin yerine kapı kolunu tutmak için, bir şey tutmak için kullanır ama anında ters şey yaparak çöpe atar. Bir elli ama iki eli tutarak ve birbirine bulaştırarak değil. O nedenle eldiveni biz günlük yaşamında insanların kullanmasını asla önermiyoruz.
Şimdi plastik eldivenler var. Bu bildiğimiz içi pudralı olanlar, doktorların özellikle kullandığı.
Evet.
Bir de ekmek fırınlarında kullanılan bu poşet var, çok çok ince eldivenler var.
Evet. Evet.
İkisini üst üste takan kasiyerler de var marketlerde.
Evet.
Bu doğru mu? İki tanesini üst üste kullanmak ne derece sağlıklı?
Yani kasiyer paraya temas ediyor ama ilginçtir. Eğer yüzüne dokunmayacaksa o koruma açısından önemli. Kasiyerler özellikle parayla çok teması olanlar kendi yüzlerine dokunmaması koşuluyla. Hem naylon eldiven hem üzerine lateks eldiven geçirmesinin bir mantığı var sadece. Çok koruma adına değil, lateks alerjisi çokça gördüğümüz dermatolojide bir durumdur. Eğer kişinin latekse, kauçuğa yani dışarıdaki o eldivene karşı alerji geliştirme riski varsa o naylon aslında teması kestiği için o açıdan koruyacaktır. Biz öneririz hastalara bazen. Hastalara, egzaması olan hastalara.
Peki neden kullanıyoruz? İnsanlarda bir tedirginlik var. Siyah eldiven de var. Arkada bir taraftan görüntüler geliyor.
Evet.
Tamamen koruyabilecek bir eldiven var mı önerdiğiniz? Çünkü bunların da türleri var. Renk olarak, yapı olarak.
Eldiven önermiyoruz ki.
Hiçbir şekilde önermiyorsunuz.
Hayır, önermiyoruz. Yani pazarcı eldiveni niçin kullanır? Mümkün olduğu kadar aslında kirli, çamurlu malzemelere temas açısından. Yoksa eğer virüs kendisinde varsa, hapşırdıysa bir şekilde elinde kalacak. Hatta tam tersine eldivende daha fazla kalacak. Böyle olunca sattığı ürünleri poşete koyarken, parayı sayıp verirken, tartarken zaten daha fazla bulaştırmış olacak. Kaygı varsa Aralıklı olarak elini yıkaması ya da çıplak elde kenarda el dezenfektan kullanması, paraya temas etti, kuş kullanıyorsa bir dezenfektan sıkıp ovalaması yeterli olacaktır eldiven yerine.
Bir taraftan da pazarcı esnafının görüntüleri geliyor. Belki de kızacaklar ama birçok pazarda benzer uygulamalar yapılıyor. Evet, eldivenli satış yapıyorlar. Sebze ve meyveleri vatandaşın seçmesini engelliyorlar. Doğrudur. Ama o elleriyle sebzeyi seçen, tezgaha dokunan, poşete dokunan, teraziye, tartıya dokunan, paraya dokunan ve bu tüm süreçten sonra o sebzeyi, meyveyi vatandaşa ulaştıran bir pazarcı esnafı var.
Evet.
Virüsün yayılmasını hızlandırmıyor mu eğer pazarcıda bu virüs varsa?
İki boyutlu düşünmek lazım. Pazarcı esnafının sağlam olması halinde müşterinin hasta olma potansiyeli elindeki parayla esnafa bulaştırması söz konusu. Eldivenden yine alacak ve yüzüne götürdüğü zaman kendisi hasta olacak. Tersi pazarcı hasta ise eldiven bolca virüsü içerecek ve kendisi hem parayla hem poşetle veya paketlerken sebzeyi, meyveyi bu şekilde müşteriye verecektir. Müşteri de bilmeden evine taşıyacaktır.
O taşınan meyve ve sebzeleri nasıl temizleyeceğiz? Özellikle sirkeli suda bekletilmesi konusunda açıklamalar var. Sebze ve meyveyi sirkeli suda bekletirsek üzerinde eğer virüs varsa bu virüsü yok eder mi ya da neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Bu konuda çok aşırı derecede tedirgin olmaya gerek yok aslında. Bir kere evimizi biz potansiyel olarak eğer sağlıklı isek, hasta değilsek kapımızdan girdiğimiz andan itibaren fazla bir yere dokunmadan elimizdeki poşetleri balkona, dışarıya, açık havada, esintili bir havaya bırakırsak ve dokunmaz isek, orada en az 2 saat, 3 saat kalmasını sağlarsak yeterli olacaktır. Oraya bıraktık ve derhal yine bir yere dokunmadan banyoya gideceğiz. Ellerimizi güzelce 20 dakika özellikle iyice ovalayarak ellerimizi, her tarafı, parmak aralarını dahil olmak üzere, özellikle tırnaklarımız uzunsa mutlaka kesilmiş olacak elbette. İyice yıkadıktan, sabunladıktan sonra, kuruladıktan sonra sorun bitmiştir. O zaman yüzümüze dokun ve yüzümüzle yıkarsak daha iyi olur elbette. O zaman sorun bitmiştir. Dışarıda bekliyor. Sirkeli suya da gerek olmayacaktır. Ve kaygılanmaya da gerek olmayacaktır. İçeriye girdik. Artık evimizin içindeyiz. Günlük yaşamımız nasılsa el yıkama alışkanlığımız da o şekilde olacak. Dışarıyla temasımız olmadığı sürece.
El yıkama da çok tartışılan bir konu, bir tedbir. 20 ila 30 saniye arasında yıkanması gerektiğini söylüyor uzmanlar.
Evet.
Sizin görüşünüz ne bu noktada? Elimizi nasıl yıkayacağız? Dikkat etmemiz gereken noktalar neler?
Bir kere hani kolonya, dezenfektan deniyor ama temel altın standart sabunlu su ile elin en az 20 saniye yıkanmasıdır. Ve bu yıkamanın ekranda da görünüyor. Yıkamada tüm parmak araları dahil olmak üzere genellikle ihmal edilen yıkanırken baş parmakları kalır, el sırtları kalır, avuç içleri özellikle ovalanmaz. Bunların bütün iyice 20 saniye köpürtülerek yıkandıktan sonra bu temizlik sağlanmış olacaktır. Dezenfektanlar çok tercih ettiğimiz uygulama değildir özellikle.
Hangi sabunu kullanacağız? Katı ya da sıvı sabunun kullanılması temizlemede farklı bir faktör müdür?
Hayır. Özellikle güçlü antibakteriyel özelliği olanları da tercih etmiyoruz. Çünkü antibakteriyel özellik değil, şu anda virüsle uğraşıyoruz. Dolayısıyla sıvı, katı fark etmez. İçinde güçlü temizleyiciler, deterjan istemiyoruz, egzemalara daha çok yol açıyor diye. Ama sıvı, katı fark etmez. Bir sabun bizim işimizi görür, herhangi bir sabun.
Bu virüsün ortaya çıktığı ve Türkiye'de de enfekte ve hayatını kaybeden kişilerin olduğu açıklamasından sonra pek çok kişi dokunduğu, temas ettiği her noktaya temkinli yaklaştı ve her temas edilen noktadan sonra eller sabunla ciddi derecede yıkanmaya başlandı. Halen yıkayanlar da var. Belki de eskisi kadar değildir ama dikkat edilmesi gereken nokta ne? Her temas ettiğimiz noktadan sonra elimizi yıkamamız gerekiyor mu?
Şimdi bir kere şuna kaba bir örnek vereceğim. Lavaboya girdiniz, tuvalete girdiniz ve çıktınız ama elinizi yıkamadan çıktınız. O duyguyla ellerinizin kirli olduğu varsayımıyla düşünün ve bu elleriniz kirli. Siz evin dışında çıktığınız andan itibaren, dış kapı kolundan itibaren trabzan, asansörün düğmesi, apartmanın giriş kapısı, herhangi bir yer bir başkası tarafından enfekte edilmiş olabilir. Eliniz oraya değmiş olabilir, değebilir, alabilirsiniz virüsü. Ama virüs elinizde. Virüs elinizde. Bu virüs elinizde duruyor.
Hapsoldu.
Siz kirli elinizle yüzünüzü nasıl ağzınıza götürmüyorsanız, burnunuza götürmüyorsanız, gözünüzü kaşımıyorsanız, elinizin adeta bu şekilde mümkün olduğu kadar yüzünüze gitmeyecek şekilde dikkat ederseniz bütün günü bile geçirebilirsiniz. Dışarıda bütün işinizi gördükten sonra eve girerken aynı mantıkla kapıyı açtınız, kapattınız dirseğinizle ve doğrudan bir yere dokunmadan lavaboya girdiniz, gittiniz. Orada güzelce 20 saniye yıkadıktan sonra, kuruladıktan sonra iş bitti. Ayrıca dezenfektana da başka bir uygulamaya da gerek yoktur.
Siz önermiyorsunuz ama halen kolonya ve dezenfektan kullanan insanlar var. Yoğun bir şekilde bu ürünleri temin eden insanlar, kullanan insanlar da var. Bunları çok fazla kullanmak ciltte bir tahribata, bir zarara yol açar mı?
Önermiyoruz değil. Ya aslında el yıkamanın yerini tutmuyor ifadesi daha doğru olur.
Tamam.
Şöyle diyelim. Yani el yıkama, mesela markete gittiniz, birçok yere değdiniz, belki bir risk hissettiniz. Orada el dezenfektanı var. İçiniz rahat etsin diye o anlık kullanırsınız. Ama el yıkamanın asla yerini tutmaz. Kolonya tuttu birisi, bir kişi size ikram etti, kullandınız ama hiçbiri el sabunla el yıkamanın yerini tutmayacaktır. Onun için günlük yaşamda el yıkama alışkanlığımızı ölçülü olmak koşuluyla biraz önce söz ettiğimiz şekilde yaparsa, arada evde oturuyorsunuz, başka kimseyle temasınız yok. El dezenfektanın bir mantığı yok. Anlamı da yok zaten. Günlük yaşamınızda siz böyle mi yaşıyorsunuz? Hayır. O zaman bunları gereksiz yere kullanmanın dediğiniz gibi elleri kurutma, tahriş etme riski oldukça yüksek. Sabunla da çok yıkamanın da aynı risklere sahip olduğunu, hatta işi abartıp işte içinde güçlü maddeler, hatta deterjanlarla, ellerini sıvı deterjanlarla yıkama alışkanlığı olanlara da tanık oluyoruz. Geliyor hastalar bize. Sağlık çalışanları kaçınılmaz olarak çok yıkıyorlar ve elleri çok kötü olan insanlarımız geliyor. İşte biz bu aşamada kuruma hissediyorsanız bu sabunla yıkamadan sonra henüz elinizi kuruladınız, daha nemliyken, eliniz nemliyken bir nemlendirici ile ellerinizi nemlendirmenizi öneriyoruz. Neden? Bir tabaka oluştursun, kurutmasın, çatlamasın ve egzama gelişmesin diye.
40 günü de geride bıraktık bu koronavirüsle mücadele sürecinde. İlerleyen günlerde de eminiz ki tedbirler daha da artırılacak. Bu sürecin kısaltılması adına evde kalmak durumunda olan ya da dışarıya çıkıp çalışmak durumunda olan insanlara, bireylere ne söylersiniz? Bu süreci kısaltmak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Aslında yani alanım değil, enfeksiyon hastalıkları uzmanları zaten sürekli konuşuyorlar. Bu virüs yani su geçireceğiz. Şu veya bu şekilde ama 3 ay sonra, ama 6 ay sonra, ama 1 yıl sonra. Sorun bunu zamana yayarak mümkün olduğu kadar en geç şekilde bize bulaşsın. O zamana kadar ilaçlarla ilgili, aşıyla ilgili daha gelişmeler olsun ve sağlık sisteminin çökmeyeceği, hastaların yığılmayacağı bir şekilde atlatalım bu badireyi diye mümkün olduğu kadar fiziksel mesafeyi Dikkat ederek ve özellikle zorunlu olmadıkça, ne yazık ki zorunlu olarak gidenler var. Özellikle sağlık çalışanları şu anda kahramanca özellikle virüs yüküne çokça maruz kalarak çalışıyorlar. Ama yük ihtiyacınız yoksa, zorunlu değilseniz mümkün olduğu kadar çıkmayın. Biraz önce pazara uğradım. Pazar yani sanki evet, sanki 30 gün dışarı çıkılmayacak gibi böyle bir ciddi bir yığılma vardı.
Ana baba günü gibi.
Arka arkaya insanlar dikkat etmiyorlar. O alışkanlığı edinemedik. Yani yurt dışından resimler geliyor, imreniyorum. Markette 3 metre mesafeyle bekliyorlar dışarıda insanlar. Bizde insanlar dip dibe, kulağının dibinde, bankada kuyruğunda, ATM kuyruğunda bakıyorsunuz aynı şekilde dibinize geliyor. Yani bu alışkanlığı henüz edinemedik. Yani fiziksel mesafeyi koruma, sıcakkanlı insanlarız. Toplum olarak birbirimize teması, dokunmayı seviyoruz. Belki onda etkisi var ama bunu öğrenmek gerekiyor.
Kesinlikle bu sürecin kısa sürede atlatılması için fiziksel temasa dikkat etmemiz, o mesafelere dikkat etmemiz, kişisel temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Evde kalmamız gerekiyorsa da mutlaka evin dışına çıkmamamız gerekiyor. Son mesajınız varsa onları alabilir miyiz? İzleyenlere neler söylersiniz, ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani gerçekten bu zor günler ve bu sıkıcı günler evde kalanlar için. Ama güzel günler gelecek. Daha güzel günler için biraz daha sabır diyorum.
Evet. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim ben de.
Efendim malum koronavirüsle mücadele tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sürüyor. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Virüs hangi yollardan bulaşıyor ve virüsün yayılmasını engellemek için kişisel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Stüdyo konuğumuzdan dinledik. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Ertan Yılmaz'la bir yayın gerçekleştirdik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler verdi. Bu bilgilere de bilgiler ışığında da hayatımıza bir çeki düzen vermemiz gerekiyor ki virüsün yayılmasını engelleyelim.